Marmaris Rotary Kulübü ve Rotaract Kulübü dokuz Temmuz Salı günü yaptığı genel kurul toplantısıyla iki bin on üç iki bin on dört dönemi yeni yönetimini belirledi. Dün akşam da bu iki kulüp Marmaris'te bulunan bir otelde yeni üyeler için katılım töreni düzenledi. Kulüplere yeni katılan bir Rotaryan ve dört Rotaract için düzenlenen töreni Marmaris Rotary Kulübü Sekreteri İlhan Barlas sundu.
Aramıza yeni katılan Rotaryen sevgili Pınar Civelek, Rotaraklar sevgili Özge Çağlı, sevgili Burak Efe ve sevgili Cemcan Kutay'ın katılım törenini başlatıyorum.
Kulüp Başkanı Ferhat Düztaşlık kulübe yeni katılanlara rozetlerini taktı.
Tekrar hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun.
Törende Düztaşlık yeni dönemde kulüp olarak gerçekleştirmeyi planladıkları projeleri hakkında bilgi verdi.
Gençlerle Kariyer Günlerimiz adı altında geleceğimizi aydınlatalım günlerini yapacağız. Üye işleri ziyaretlerimiz devam edecek. Kulüp içindeki mesleki bilgiler ve paylaşımını en üst düzeyde sağlayacağız. Çevre temizliğimiz projemiz Deniz Ticaret Odası, Odası Turmepa ile gerçekleştireceğiz.
Düztaşlık Sağlık Meslek Yüksekokulu önüne Marmaris Belediyesi'nin izniyle yapmayı planladıkları park alanı hakkında da aslında küçük bir alan ama biz elimizden geldiğince kendi parkımızı yapalım diye uğraş veriyoruz. Marmaris Belediye Başkanı'na projemizden bahsettik. Kendisi de projemizi onayladı dedi.